Karşıda iki tane Warwick var.
Hay mallar. Oğlum Ahri ne kadar güzel.
Canla daha iyi bak.
Ya yanında da çok ince ya. Bir de çenesi ciddi benziyor. Çok fazla. Warwick'in çeneye bak bir abi.
Nami neymiş lan şu tipe bak.
Harbi of. Bunu abi var ya susuz s**eceksin. Balık yani.
Bunu bir kaşık suda s**eceksin.
<laughs> S**eceksin lan gelene kadar s**eceksin abi bunu.
Şimdi ilk Caitlyn'i yakalamamız lazım. Şu çiçekler çok can veriyor bu arada, unutma.
Gelirim. Tamam abi s**eyim Caitlyn'i. Gel abi gel gel. Gel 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 gel. Caitlyn'e.
Çiçeğe vurman lazım. Çiçeğe vur, çiçeğe vur.
Vurdum abi şeye.
Tamam git şuradakine. Şuradakine git. Çiçeğe. Hem skill'lerinin bekleme süresini azaltıyor.
Tamam calm down calm down.
Hem de can ve kalkan. Aa geliyor çocuk. Kaç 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 kaç. Ya da dövüş.
Abi E'yi attım.
Can çalıyorsun. Ne yapsak yine?
Ee, plana sadık kal abi. Hop bu dodge. Aynen. Abi sana bıraktım gerisini.
Tamamdır kardeşim, bir sıkıntı yok.
Bunları alırız abi. Bunları da alalım biz zahmet amına koyayım.
Kanka harbiden.
Oh, bayan. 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 Kadın karşı cins. Tamam. İzle diyor.
Sen ne yaşıyorsun Çağdaş?
Abi Ahri'yi koruyor sadece.
Kanka.
Bunlar manita mı a**ına koyayım, ne bu? Bas ultiyi. Aa Namiler gelmiş. Bunlara direkt koşalım.
Çiçeğe vur, çiçeğe vur yanındaki. Bir tane vur. Tamam.
Sakin ol abi. Plana sadık kal. Ya Allah geri zekalı ha. Abi Ahri'yi köşede sıkıştırmamız lazım.
Ağacın üstünde şey var.
Duvarın içinden bir anda Ahri'ye geçeyim mi?
Totem at. Ulti, ulti.
Atıyorum, sen plana sadık kal.
Aa vur, çok vuruyor bana.
Bana vuramaz, bana vuramaz abi.
Aa çok vuruyor.
Abi kaç ha?
Lma. Bu çar hangi şey A P vuruyor ya? Ha double.
Abi. W vuruyor abi, W. Pasif de vuruyor biliyor musun?
Oh yala bakalım, yala bakalım. Ya koş direkt bas her şeyini. Lan öldüm.
Bastım abi, sen rahat ol.
Tamam buna V S'yi alırsın sen, ben ölüyorum. Daha fazla vuruyorsun.
W.
Orospu'nun oğlu gel. Erkek gibi bir ve bir gel, anasını s**eyim.
Devam et, aldın aldın aldın.
Ha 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 anasını s**.
Burada hiç A P hasarı yok biliyorsun değil mi?
W kalkan veriyormuş. <laughs>
Baya baya fazla vuruyorsun abi, sorun yok. Abi ben malım, beni s*** götlerinden ben.
Tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara.